Arkadaşlar hepinize merhaba. İstanbul İBB Kariyer 100 genç alacağını açıkladı arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız mesleki, teknik liselerin ya da meslek yüksekokullarının makina, doğal gaz ve tesisat teknolojisi, metal teknolojisi, iklimlendirme ve soğutma, elektrik, mekatronik, elektrik, elektronik bölümlerinden mezun olması gerekiyor. Tecrübe aranmıyor arkadaşlar. 12. ayın 8 Aralık 2022'de yayınlandı ilan ve 31 Ocak 2023'te de kalkacak ilan. Son başvurular 31 Ocak, yani yarın, bugün 30 Ocak. Yarın başvuruların son günü arkadaşlar. 5660 başvuru varmış şu ana kadar. Dediğim gibi tecrübesiz arkadaşlarımız müracaat edecek. Ben bu müracaat linkini bakın. Bu linki atacağım. Buradan buraya üye olarak giriş yapıp başvuru ekranına tıklayarak başvurularınızı yapabilirsiniz. KPSS şartı yok. Bu hepimizin çok fazla sorduğu bir soru. 100 teknisyen tekniker alımı için KPSS şartı yok arkadaşlar. Bu linki de ben açıklamalara atacağım. Bu link üzerinden şartla uyan arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Tam zamanlı çalışılacak, işçi olarak pozisyonunuz mavi yaka olarak çalışacaksınız. Hizmet sektörü İstanbul'da Avrupa ve Asya yakasında çalışacaksınız. Şimdi nitelikler nelerdir? Dediğimiz gibi teknik liselerin ya da meslek liselerin, meslek yüksekokullarının makine, doğalgaz ve tesisat teknolojisi, metal teknolojisi, iklimlendirme ve soğutma, elektrik, mekatronik, elektrik, elektronik bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. En az 18-22 yaş aralığında olmanız gerekiyor. En fazla 2 yıl iş tecrübenizi istiyorlar. Kariyerlerini İstanbul'a hizmet ederek geliştirmek isteyen, yeniliğe ve gelişmeye açık, enerjisi yüksek, dinamik, dikkatli ve sorumluluk sahibi, İstanbul genelinde sahada sunulacak hizmetlerde çalışmaya engel herhangi bir sağlık problemi olmayan, vardiyalı ve esnek bir çalışma sistemine adapte olabilecek, tercihen aktif araç kullanabilen ve B sınıfı ehliyeti olan, tercihen motor kullanabilen ve motor ehliyeti olan. İş tanımı nedir? Genç tekniker, teknisyen, işe alım projemizle eğitim hayatında aldığı teknik bilgileri uzman bir ekiple çalışarak geliştirmek isteyen, kariyerini İstanbul için çalışarak ilerletmek isteyen genç arkadaşlarımız yetiştirmeye başlıyoruz. Bu proje kapsamında kriterlere uygun başvurular değerlendirilecek, yüz yüze ve teknik mülakatlar sonrasında olumlu değerlendirilen 100 kişi İGDAŞ bünyesinde istihdam edilecektir diyor. Dediğim gibi ben linki atacağım. Açıklamalarda, yorumlarda olacak. Bu link üzerinden müracaatlarınızı düşünüyorsanız ve şartlarınız tutuyor ise başvuru ekranına tıklayarak başvurularınızı yapabilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Yarın son gün, bakın 31 Ocak 2023, yani yarın. Yarın son gün, düşünen arkadaşlarım bugün itibariyle değerlendirip müracaatlarını yapabilirler. Her şey gönlünüze göre olsun. Sayfamı beğenmeyi, abone olmayı, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalın arkadaşlar.